Nasıl görünüyordu peki abla, iyi miydi?
Yok Gülben vallahi hiç iyi değildi. Yüzü gözü çökmüş, zayıflamış. Sordum ısrarla ne oldu ne bitti ama hiçbir şey söylemedi. Bakalım bugün konuşacağız.
Hay Allah. İnşallah öyle korktuğun gibi bir şey değildir. Bence kesin değil de iyi düşünelim, iyi olsun abla. Şey, camdan baktın mı peki, kuşu koymuş mu oraya? Ee, şey koyamaz ki, odası dolu.
Ne diyorsun Gülben ya?
Şey ben bir bakayım cama ya, gelmiş mi? Dur.
Polis odaya kimseyi sokmamanı söyledi hocam. Bir süre alt katta misafir edeceğiz.
Tamam mı? Yani arka taraf değil bu taraf olsun benim için kafi.
Aa, gelmiş. Gelmiş. Abla gelmiş, burada aşağıda bakıyor. Buraya bakıyor. Gel gel. Ya ne bu? Hani şey, ne diyorsunuz, dejavu? Ay nasıl diyorsunuz ki siz onu? Öyle mi? Dejavu muydu? Aynı onun gibi oldu. Hiç gitmemiş gibi ha.
Sen bir de bana sor. Ha, ha, aman dediğin gibi işte tamam öyle. Polisler gelmiş. Hala yakalayamamışlar mı o caniyi?
Ee, şey, cani olduğundan değil de aklı hasta abla.
Kız ne diyorsun sen be? Allah Allah. Canına kastediyordu sevdiğinin, öldürüyordu az kalsın. Bırak çürüsün hapislerde.
Odasını arıyorlar abla.
Ha. Bana bak Gülben, dikkat et artık. Allah göstermesin, çıkma gece mece dışarı sakın. Nasıl olmuşsa takmış sana kafayı vallahi belli ki.
Sevgisizlikten.
Ne?
Yani yalnızlıktan, çaresizlikten ondan hastalanmıştır diyorum.
Gülben ben sana ne diyeyim artık vallahi ya. Vallahi sen hiç uslanmayacaksın ha. Hah, bir bu çatlak eksikti. Gel gel. Hayret bir şey ya.
Aa evet.
Vay vay vay. Analar neler doğuruyor be. Ay tüh, maşallah sana. Nereye bakıyor o güzel gözler acaba? Aman. Ay sizi sizi. Boşuna dememişler Allah çirkin şansı versin diye. Bak nasıl bakıyor, bak bak bak.
Aa gelmiş. Utanması da yok. Hiç mi korkmuyorsun ya sen?
Geleceği varsa göreceği de var onun. Göstereceğim ben ona. Gülben, sen şu Okşan'ı biraz oyala da ben Naciye ile buluşacağım bugün.
Ha tamam tabii.
Görürsün sen. Polis alsın seni de gör. Hala bakıyor.